İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Antib'de Ermenilere uygulanan soykırım kurbanları için bir anma töreni düzenlenecek. Batı Ermenistan'ın Urfa'daki tarihi kale ahıra dönüştürüldü. Artsakh'ta yeni otoyol inşaatı devam ediyor. A B D, Lavrov'un açıklamasına yanıt verdi. A B D, Minsk grubunun eş başkanı da olmak üzere dahil olmaya hazır. Kıbrıs, müttefiklerimizle birlikte Türkiye'nin bölgede hegemonik bir güç olma planını iptal etmeliyiz. Bugün büyük Ermeni şair Hamo Sahyan'ın doğum günü. Kronberg Akademisi'nde Direniş Ağı ve Bugün Şiddetle Yüzleşmek konulu bir konferans düzenlenecek. Batı Ermenistan Ulusal Konseyi Başkanı Armenak Abrahamyan, Askerler Evi, Ermeni Gazileri ve Destekçileri Ulusal Birliği üyeleri, sizleri Fransa'nın Antibes kentinde düzenlenecek Ermeni halkına karşı işlenen soykırımı anma törenine davet ediyor. Etkinlik yirmi bir Nisan iki bin yirmi iki Perşembe günü saat on birde Antibes Belediye Başkan Yardımcısı Jean Le Pen'in katılımıyla ve Jean Leonetti'nin onursal başkanlığı ile gerçekleşecek. Tören protokole göre gerçekleştirilecek. Batı Ermenistan'daki Urfa'nın Viranşehir ilçesinin Eski Kale mahallesindeki ikinci yüzyılda inşa edildiği belirtilen Çimdin Kalesi yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Kale ve çevresi için ikinci derece arkeolojik sit alanı kararı verilse de tanıtıcı bir levha bulunmuyor. Kale ve çevresinde bir çalışma gözlemlenmezken kalenin duvarları ise yıkılma tehlikesi yaşıyor. Bölgenin birçok noktasına hakim olan kale tüm yıkıma rağmen görkemini koruyor. Kalenin etrafında çok sayıda mağara, kaya mezarları ve su sarnıçlarının yanı sıra eski yerleşim yerleri bulunuyor. İrili ufaklı üç yüze yakın mağaranın bir kısmı ise vatandaşlar tarafından kapılarla kapatılarak hayvanlar için ahır olarak kullanılıyor. Yazılamalar yapılarak da tahrip edilen kalenin ana giriş kapısının içinde büyük bir mağara yer alıyor. Mağarada tıpkı birçok tarihi yapı gibi definecilerin hedefi olmuş. Birçok açıdan tahrip edilen mağaranın sadece üst kısmındaki sütun, kemerler ayakta kalabildi. Artsakh Cumhuriyeti Kentsel Gelişim Bakanlığı'nın Facebook sayfasından aktardığına göre Artsakh'ta Nerkin, Horatağ, Cankatağ kesiminden ana caddeye kadar yeni otoyol inşaatı devam ediyor. Açıklamada Mardakert bölgesinin Nerkin Horatağ Cankatağ bölümünden ana caddeye kadar yirmi yedi kilometrelik yeni otoyol inşaatı devam ediyor. Söz konusu otoyol Mardakert Stepanakert karayolunu yaklaşık yirmi dört kilometre kısaltacak.
Otoyolun yıl sonuna kadar hizmete açılması planlanıyor denildi. Ermenistan Cumhuriyeti'nde Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliği, Agit Minsk Grubu eş başkanlarına yanıt olarak Armenpress'e şunları söyledi. Başbakan Paşinyan'ın altı Nisan'da Brüksel'de Cumhurbaşkanı Aliyev ile barış görüşmelerinin hazırlanması ve sınırların belirlenmesi için ikili bir komisyonun hazırlanmasıyla atılan olumlu adım da dahil olmak üzere görüşmesini memnuniyetle karşılıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Güney Kafkasya'da barışçıl, demokratik ve müreffeh bir gelecek inşa etmeye kararlıdır. Dışişleri Bakanı'nın beş Nisan'da iki ülkenin liderleriyle yaptığı telefon görüşmeleri sırasında belirttiği gibi, Ermenistan Cumhuriyeti ve Azerbaycan arasındaki barış görüşmelerinin devam etmesini teşvik etmeye devam ediyor ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Agit Minsk Grubu eş başkanları da dahil olmak üzere iki taraflı benzer görüşmelere sahip ortaklarla bu ülkelere kalıcı ve kapsamlı barışa ulaşmalarında yardımcı olmaya hazır olduğunu teyit ediyor. Kıbrıs Cumhuriyeti Hükümeti Avrupa Birliği silahlarının Türkiye satışını engellemeye çalışıyor. Bu sorunu iktidardaki Demokratik Birlik üyesi Haris Georgiadis tarafından Kıbrıs Parlamentosu Dış İlişkiler Komitesi'ne sunuldu. Georgiadis, Türkiye kendi silahını üretme kapasitesine sahip olduğu gibi büyük bir silah ihracatçısı haline geldi. Türkiye bölgede istikrar ve güvenliği baltalayan bir ülkedir. İllüzyonlara kapılmadan Avrupa Birliği üyesi olmayan ülkelerin parlamentolarıyla temaslarımızı Türkiye'nin öncelikle askeri gücüne dayalı hegemonik bir güç haline gelmesini zorlaştırmak için kullanmalıyız dedi. Daha önce iki bin yirmide Kıbrıs, Yunanistan ve Fransa ile birlikte Avrupa Birliği'ni Türkiye'ye silah ambargosu uygulamaya çağırdı. Blok bu teklifi reddetmişti. Hamo Sahyan, Sünik bölgesinin Lor köyünde doğdu. bin dokuz yüz otuz yedide Bakü'deki iki yıllık Ermeni Öğretmenlik Enstitüsü'nden mezun oldu. Büyük Vatanseverlik Savaşı'na katıldı. Bakü'deki Sovyet Yazarı dergisi, Komünist ve Avantgard gazeteleri ile Kirpi adlı dergide dahil olmak üzere birçok gazete ve dergide çalıştı. bin dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz altmış yedi yılları arasında Edebiyat Gazetesi'nin genel yayın yönetmenliğini yürüttü. Hamo Sahyan'ın şiirleri bin dokuz yüz otuzlardan beri yayınlanmaktadır. Ancak evrensel olarak Ermenistan vatanına olan özleminin duygusal patlamasıyla karakterize edilen ve savaş cephesinde yazdığı Nairyan ülkesinin Genç Kavağı şiiri ile tanındı. Hamo Sahyan'ın ilk şiir kitabı Vorota'nın kıyısında bin dokuz yüz kırk altıda yayınlandı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında yayınlanan Sahyan'ın şiirlerinden oluşan Açıl Susam başlıklı toplu eseri bin dokuz yüz yetmiş beş yılında devlet ödülünü kazandı. Hamo Sahyan, Alexander Pushkin, Sergey Yesenin, Garcia Lorca ve diğer şairlerin eserlerini tercüme etti.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Hamo Sahyan'ın Beni Eksik Saymayın başlıklı daha önce yayınlanmamış şiir kitabı ölümünden sonra yayınlandı. Ona bir takım devlet madalyaları verildi. Ermeni şairi Hamo Sahyan on yedi Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte Yerevan'da hayata gözlerini yumdu. on dört Nisan iki bin on dörtte şairin yüzüncü doğum yıl dönümünde doğduğu köy olan Lor'da onun adına ev müzesi açıldı. yirmi Nisan Çarşamba günü Kolombiya Üniversitesi öğretim görevlisi ve Kongre Kütüphanesi uzmanı Haçik Muratyan, Kronberg Akademisi tarafından Direniş Ağı ve Bugün Vahşetlerle Yüzleşme başlıklı bir konuşmada bulunacak. Bir buçuk milyon Ermeninin mülksüzleştirilmesi, sürgün edilmesi veya imha edilmesinin üzerinden bir asırdan fazla zaman geçti ancak hala kıtalarda kitlesel şiddet ve savaş suçlarıyla mücadele ediyoruz. Biz Ermenilere uygulanan soykırım olan Armenosid kurbanlarını anma günü olan yirmi dört Nisan'a yaklaşıyoruz. Muratyan bu konuşmasında Ermenilere yönelik soykırım, Armenosidi belgeleme ve direnişçilerin gizli ağının tarihi ve mirası hakkında konuşacak. Muratyan, iki bin yirmi yılında Kolombiya Üniversitesi'nin Hümaniter Savaş ve Barış Girişimi ile ödüllendirildi. Bugün için bu kadarını öngördük. Şimdi size duduk sanatçısı Levon Madoyan tarafından icra edilen Ermeni halk şarkısı Odar Amayı Campeki Vıra adlı eseri sunuyoruz. Eserin tamamını Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'nun resmi sitesinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.